Tekrar merhaba Akademi oyuncu dostlarım, nasılsınız? Ben Tuna Pamir. Bugün sizlere Civilization altı rehber serimizin dokuzuncu videosu olan Kültür Zaferi Nasıl Alınır taktikleri ve detayları videomla karşınızdayım arkadaşlar. Umuyorum keyfiniz yerindedir. sekiz bin kişilik kocaman bir aile olduk YouTube'da. Tekrar tekrar teşekkürler arkadaşlar. Ve videoyu yeni izleyen arkadaşlar da eğer bir dakikanız var ve abone olursanız sevinirim tabii ki arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Yayınlarımız süper. Video ile olan etkileşimlerimiz çok güzel. Discord grubumuz harika. Bir sürü soru elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ama tabii ki Civilization çok kapsamlı bir oyun ve durmadan bir şeyini açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için karışık gelen sistemler olduğunun farkındayım. Ama sabır, disiplin ve belli bir saat verdiğinizde emin olun çok büyük keyifler almaya başlayacaksınız Civ'den. Şimdi kültür zaferine geldik arkadaşlar. Geçen gün hatta yayında kültür zaferi aldık. Biraz onun üzerinden biraz da az bilinen gerçekleriyle kültür zaferini size anlatmaya çalışacağım dostlar bugün. Şimdi ilk olarak kültür zaferi nedir diye bir soru sormamız gerekiyor. Kültür zaferi sizin medeniyetinizin bu zaman testi dediğimiz test of time diye geçiyor işte Civilization'da. Diğer medeniyetler üzerine yaptığı turizm ve kültürel baskısının ortaya çıkarttığı bir zafer türü aslında kısaca anlatmak gerekirse. Şimdi siz normalde bilim üreterek, araştırmalar yaparak teknoloji ilerliyorsunuz. Aynı şekilde kültür üreterek de yönetim şekillerini ilerliyorsunuz. Şimdi bizim bir teknoloji ağacınız, bir yönetim ağacınız var. Ve bu yönetim ağacı içerisinde ilerlerken size bilimde geldiğiniz yerler dışında ekstra bazı binalar ve bazı bölgeler açıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi e, tiyatro district'i diye geçer, theater district diye geçer. Normalde kültür bölgesi değil mi? Buranın içerisine amfiteyatro, sanat müzesi, üzerine televizyon kuleleri gibi bir sürü farklı binalar yapabildiğiniz burası sizin temel kültür üretiminizi yapan e, bölgelerden bir tanesi. Bunların üzerinden yaptığınız her bir e, önder insan çıkartıp, bir sanatçı çıkartıp, bir yazar, bir ressam çıkarttığınızda sizin ülkenizden bir turizm oluşturmaya başlıyor. Turizm de sizin medeniyetinizin bu kültürel baskısının, kültürel yoğunluğunun diğer medeniyetlere göre olan pozisyonu üzerinden böyle bir geniş bir matematik hesabı üzerinden hesaplanıp sizi zafere doğru ilerlettiği bir yapısı var. Birazcık şimdi bunlara gireceğim tabii ki. Belli bir katsayıları var çünkü burada. Turizm katsayısı. Sizin tur başına kazandığınız e, turizminizin diğer medeniyetlerin üzerindeki baskısıyla gelen yabancı turist sayısı sizin kendi içinizdeki yerel turist sayısından fazla olduğunda ve aynı şekilde sizden giden turist sayısının onların kendi içerisindeki yerel turist sayısındaki arasındaki farklara göre arka tarafta ciddi bir matematik dönüyor arkadaşlar. Gözünüzü korkutmasın. Bu kadar detaylı oynamak zorunda değilsiniz. Ben sadece üstünkörü anlatacağım bunları. Çünkü e, yeni başlayan arkadaşlar özellikle korkutmak istemiyorum. Şimdi e, şöyle bir şey var. Bir genel turizminiz var. Yani gerçekten bütün e, medeniyetinizin uygarlık yolundaki işte bu zamandaki yaptığı başarıları, dünya harikaları, sanat eserleri vesaire gibi şeyler birikiyor. Ve bunlar total bir e, matematik üzerinden hesaplanırken şöyle bir e, yapı çıkıyor ortaya. Göstererek anlatmam gerekiyor.
İç turizm, dış turizm üzerinde hesaplanırken bir toplam turist olayı var. Yani sizin zaferi kazanmak için elde etmeniz gereken toplam turizm sayısı. Bu turizm sayısı iç turist, yabancı turist toplamı ve oyun boyunca kazanılan kültür diye geçiyor. Yani Total Culture Accumulation diye geçer bu İngilizcesi. Birazcık böyle garip bir kelime olduğunu biliyorum ama daha yakından anlatabilmek için bunun nasıl bir etkisi olduğunu size en son oynadığım bu Rusya ile kültür zaferi aldığım video üzerinden göstereceğim. E, kültür kısmını açtığınızda sıralama ekranındaki zafer tiplerini kültür ekranını açtığınızda burada bir turist sayısından bahsediyor. Ve mesela örnek veriyorum, burada bir Babil'in asma bahçeleri dünya harikası yapmıştım. E, bunun üzerindeki turist ikonuna götürdüğünüzde normalde burası sekiz turizm getiriyor diyor. sekiz turizm puanı getiriyor. Çok güzel. Ama bir de Lifetime Accumulation diye oyun boyunca bize kattığı bu e, turizm faydasından bahsediyor. Bütün genel olarak bir puan olarak hesaplanıyor bu. Ve bu turizm puanı sizin kültürünüzle birlikte içeride tuttuğunuz, turizminizle birlikte dışarıdan çektiğinizde hesaplanıp size ortalama bir değer veriyor matematiksel olarak. E, yani biraz karışık geliyor olabilir ama bu kadar detaylı girmeniz gerekmiyor. Sadece tüyolarını vereceğim ve o tüyolarla aslında çok rahat bu zaferi alabiliyor olacaksınız ama sistemin arkada nasıl çalıştığını görmeniz açısından önemli olacağını düşünüyorum. Şimdi e, yabancı turistleri çekebilmek oyundaki zaferi getiriyor. Sonuçta benim ziyaret almam lazım. Tamam, benim içerideki bütün sanat eserlerim, binalarım turizm üretiyor ama dışarıdaki turiste benim ihtiyacım var bu zaferi alabilmek için. Bu da oyun boyunca diğer medeniyetlerden çekilen turist sayısı. Yani bu gelen bütün her bir turist sayısını medeniyet sayısı çarpı iki yüz. Yani örnek veriyorum, ben şu an altı medeniyetle oynuyorum bu haritada. E, altı medeniyetle iki yüz, yani bin iki yüz turizm puanı var. Benim içerideki bütün toplam turist sayımı buna böldüğümde ortaya çıkan değer beraberinde bana ne kadar turist almam gerektiğiyle ilgili bir bilgi veriyor. Ve siz bu arka tarafta düzenli olarak kültür basmaya, e, sanat eserleri üretmeye ve bu rakamı diğer medeniyetlerden yukarı tutmaya devam ettiğiniz sürece turizm sayınız, yabancı turist sayısı artacak. İç turizm de sizde içeride kaldığı için de bu zaferi alacaksınız arkadaşlar. Çünkü şöyle bir ayrım var. Normalde iç turizm sizin tur başına ürettiğiniz kültür puanıyla belli oluyor. Eğer ben içeride çok turist üretiyorsam benim turistlerim içeride kalmayı tercih ediyor. Başka bir yere gitmiyor. Ama yanınızda bir medeniyet var ve bunların e, turizm puanı, kültür puanı sizden çok yüksekse, ürettikleri tur başına kültürü çok daha yüksekse benim insanlarım bu sefer karşı taraftan bu matematikle etkilenip oraya turist olarak gitmeye başlıyor. Ve biz arada turist kaybedip durmadan yukarı aşağı oynayan zafer çarkında ileri geri oynuyoruz. Bir başka medeniyet turizmde yukarıda üç tur sonra kazanacak diyor. Sonra benim medeniyetim üç tur sonra kazanacak diyor. Ama hangisinin önde olduğu o turun bittiğinde hesaplanıyor arkadaşlar. Yani e, bütün e, oyunun akışı içerisinde bütün her şey hesaplanıyor. Ama turizm turun en son kısmında hesaplanan bir kısım. Bu yüzden de e, bir tur önce kazanacak gibi görünürken sonraki tur kazanmaya sekiz tur kaldı gibi bilgiler alabilirsiniz oyunda. Bunu soran arkadaşlar olmuş, özellikle açıklamak istedim bunu. E, Bir diğer konu tabii ki bu turizm kaynaklarını nereden elde edeceğimiz. Yani tamam, turizm zaferini alıyoruz. Çok güzel, her şey harika. Bir sürü dünya harikası yaptık vesaire ama arada bir sürü farklı küçük mekanikler var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi sanat eserleri. Siz e, bu kültür bölgesini yaptığınızda, tiyatro district, yani theater district dediğimiz bölgeyi yaptığınızda burası otomatik önder insan puanı biriktirmeye başlıyor yazarlar için. Sonra içerisine bir e, müze koyduğunuzda bu sefer sanatçılar için, yani ressamlar için puan biriktirmeye başlıyor. Son olarak da üzerine işte broadcast tower dediğimiz televizyon kulelerini inşa ettiğinizde bu sefer müzisyenler için ekstra puan biriktiriyorsunuz. Bu önemli insanlar çıktığında, ki oyunda da hemen göstereyim bunu size örnek vermek gerekirse. Burada görmüş olduğunuz bir adet e, Ludwig van Beethoven var tabii ki. Mesela bunu eğer bir televizyon kulesi, broadcast yayın kulesi yaptıysanız üzerine götürüp kullandığınızda buraya bir adet müzik eseri olarak bırakıyor bunu arkadaşlar. Siz ilk bunu yazarlarla başlıyorsunuz. Sonra ressamlara, son olarak da müzisyenler olarak geliyorlar. Ve siz bunları yaptıkça şehirlerinizin içerisindeki kültür bölgelerinin böyle e, sanat eserleri ekranı çıkıyor arkadaşlar. Bu sanat eserleri ekranında bu müzik eserlerini eklediğinizde o şehir ekstra kültür ve yanında belirttiği kadar da turizm geliştirmeye başlıyor. Bu turizm de sizin toplam turizminizi etki eden diğer unsurlardan bir tanesi. Ee, dediğim gibi sanatçılarla bu işi yapabildiğiniz gibi aynı şekilde dini kullanarak da çok ciddi bir turizm ve şey elde edebiliyorsunuz. Ee, kültür puanı ekstra elde edebiliyorsunuz. Relik dediğimiz kutsal emanetler var. Bunlar e, apostil dediğimiz bir karakter var. Siz bir e, kutsal merkez yaptınız. İçerisine tapınak diktiniz ve bu tapınağı diktikten sonra önce shrine, yani böyle bir sunak, sonra tapınak. O tapınaktan e, misyoner çıkartabildiğiniz gibi apostil de çıkartıyorsunuz. Bu apostilleri çıkarttığınızda belli rütbeler alıyorlar. Aldıkları rütbelerden bir tanesi martir diye böyle bir rütbesi var. Eğer onu seçerseniz öldüğünde relik adını verdiğimiz kutsal emanetler oluşturuyor arkadaşlar. Bu müthiş bir e, bonus sağlıyor çünkü e, artı sekiz turizmle geliyor. Ama eğer ki siz yarı din fokus, yarı kültür fokus bir arada devam ettiğinizde dininizi zamanla biriktirdiğiniz faith'le, bu çıkarttığınız apostillerle aynı zamanda kuvvetlendiriyorsunuz. Dini inancın şekillerini değiştiriyorsunuz medeniyetinizin. Ve bu oyun içerisinden göstereceğim. E, size ölen bir apostilinizin ürettiği bir relik, gördüğünüz gibi tek başına burada duruyor. Normalde sekiz üretirken bana yirmi dört veriyor. yirmi dört turizm ve on sekiz faith getiriyor. Neden bu yirmi dört? Bu işte dininin ne şekilde ilerleyeceğine karar verdiğiniz, geliştirdiğiniz noktada geliyor. İlk dini yaptığınızda ben mesela bu yayınımın başında Reliquaries dediğim bu şu görmüş olduğunuz özelliği seçtim. Benim dinimin özelliği bu olacak dedim. Ee, ve buradan söylediği şey şu. Turizm katkısı, reliklerin, bu kutsal emanetlerin turizm katkısını triple, üç katına çıkartıyor. Bu da beraberinde bana inanılmaz bir turizm puanı getirmeye başlıyor. Ee, Yani dini kullanabilirsiniz, kültürü tek başına kullanabilirsiniz, dünya harikalarını kullanabilirsiniz. Duvarlar arkadaşlar. Mesela on tane şehriniz var. İlk duvarı yaptığınızda, teknolojik olarak ilerlediğinizde duvarlar antika kalacağı için turizm getirmeye başlıyor. Sonra onun üzerine orta çağ duvarları koymuşsunuz. Bu üzerine artı iki ekstra turizm getiriyor. Üzerine sonra Rönesans duvarlarını yaptığınız çağlardaki o duvarlar bittiğinde siz aslında deli gibi her şehrinizden otomatik turizm üretmeye başlıyorsunuz beraberinde. Ee, bunun dışında politika kartları var ki onları da göstereceğim, anlatacağım birazdan. Ee, şeyle Gathering Storm'la birlikte, pardon, Rise and, Rise and Fall'la birlikte gelen Neighborhood diye bir bölge var. Buranın içerisinde alışveriş merkezleri kurabiliyorsunuz. İşte, e, işte su parkları vesaire gibi bir farklı sizin halkınızın mutluluğunu sağlayan bölgeler var. Bunlardan da ekstra turizm puanları getirtebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok etkili. Oyunun daha ilerleyen kısımlarında gene oyun içerisinden göstereceğim. E, teknoloji ağacımızın devamında, çok pardon teknoloji değil, e, yönetim sistemleri kartlarımızın devamında şurada, hop bir saniye, Natural History, doğa, doğa tarihi ve Conservation diye korumacılık adı altında diye çevirebileceğim iki adet e, civic var. Şimdi çok kültür ürettiğinizde bu kartları çok erken açıyorsunuz ve bu kartların bazı avantajları var beraberinde. Natural History beraberinde arkeolojisti getiriyor. Siz e, tiyatro bölgenize e, normal amfiteyatro yaptınız. Üzerine arkeoloji müzesi yaparsanız bu arkeolojistleri çıkartıp üretip sadece o şehirden üretip etrafta görünen kazı alanlarından eski e, kalıntıları bulup bunları sergileyebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, Fate'le alabildiğiniz ve koruma alanları anlamında gelen Conservation'a geldiğinde bir naturalist çıkıyor. Fate'le ekstra elinizdeki Fate'le ürettiğiniz bu ünite ise haritanızın üzerinde, bu soru çok geliyor o yüzden özellikle açıklamak istedim yeri gelmişken. E, dikine diamond şekli dediğimiz bir, iki ve bir. E, şu şekilde olan el değmemiş yerlere doğal koruma alanları kuruyor ve buranın inanılmaz bir turizme katkısı var arkadaşlar. Ve bu deli gibi turizm getiriyor. Tur başına size getirdiği turizm bonus katkı miktarı çok yüksekte. Bunun gibi ben buraya da bir adet kurdum. Baktığınız zaman yirmi turizm üretiyor ve toplamda yedi yüz seksen turizm getirmiş burası. Aşağısı aynı şekilde yüz elli üç getirmiş. Burayı yakın zamanda kurduğum için burada daha az ama zaman ilerledikçe artıyor olacak. Bir diğer e, konu bu kartların haricinde e, hemen şuradan göstereceğim. Bir saniye şu ekranı bir kapatmam gerekiyor. Okey. Yönetim kartları da turizmi etki eden bir yapı içerisinde arkadaşlar. İleri Hükümet sistemlerinde olabildiğince hızlı bir şekilde demokrasi gibi çok kartlı, yani şu görmüş olduğunuz sekiz kartlı yönetim şekillerine gelmeniz size çok fazla hareket imkanı sağlıyor yönetim kartları içerisinde. Ben mesela şu anki fokusumda Wonder üretimini hızlandırdım. Bütün şehirlerim artı bir kültür yapıyor. Sahip olduğu district kadar. Bütün tiyatro bölgelerindeki kültür miktarım yüzde yüz yakınlık bonusu, örnek veriyorum. E, pardon, e, içindeki binaların ürettiği mesela on kültür üretiyorsa bunun sayesinde yirmi kültür üretmeye başlıyor. Ticaret rotalarından, şehir devletlerle yaptığım ticaret rotalarından ekstra kültür kazanıyorum. Bilim, inanç ve altın getirse de önemli değil. Amacım burada kültürü abartmak ve yoğunlaşmaktı. Sonra bu wild card dediğimiz ekonomik kartların içerisinde normal diğer e, politika şekillerine wild kartlar var. Bir de normal kartlar var. Bu aşağıya istediğiniz kartları koyabiliyorsunuz yönetim şeklinize. Burada Heritage Tourism diye kalıntılardan, geçmişten gelen e, sanat eserlerinin turizmiyle ilgili bir kart var. Var olan bütün sanat eserleri ve e, kazıdan çıkan o doğa hmm, hazineleri yüzde yüz turizm üretir diyor. Çok güzel. Bir tane de estetik kartı var. Bunun sayesinde tiyatro bölgelerimin yakınlık bonusu alıyorum. Örnek veriyorum. İki tane Wonder'ın ortasına kurduğum bir tiyatro bölgesi artı iki yakınlık bonusu alır. Şehri bunun yanına kurdum. Oradan bir gelir. Öbür tarafına bir başka bölge kurdum. Oradan da bir yakınlık bonusu alır. Ve siz bunları koyduğunuzda böyle artı ekstra puan getiren kültürel bölgeleriniz size deli gibi e, puan getiriyor olacak. Bunları görebilmek için arkadaşlar şu sol taraftaki menüden Empire'ı kullanırsanız bütün bölgelerinize getirdiği yakınlık bonuslarını görebilirsiniz. Yanındaki Wonder'lardan iki, yanındaki diğer bir bölgeden artı bir alıyor. Estetik kartını koyduğumda bundan yüzde yüz bonus. yüzde yüz bonus ne demek? Otomatik beraberinde burada altı ekstra kültür getiriyorum anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi tabii ki biraz şey bir konu, e, karışık bir konu gibi dursa da e, bunları hallettik. Gathering Storm'la birlikte bir de rock grupları diye bir şey geliyor. Bunlar Fate ile satın alabildiğiniz üniteler. Farklı upgrade'leri var, farklı geliştirmeleri var. Örnek veriyorum, indie gruplar karşı tarafta bir konser verdiğinde orada isyan çıkartıyor. İşte e, bilmem ne tarz, mesela metal, işte rock band kısmındaki olan gruplar başka bir şey yapıyor. Böyle her birinin farklı türüne göre upgrade'ler koymuşlar. Bu bizim aynı din ünitelerindeki apostel ve misyonerlerin aldığı e, güncelleme, rütbeler gibi düşünebilirsiniz. E, konserler verdiğinizde bir anda masif bir turizm bonusu yaratıyor ve sizin ülkenize doğru turist çekmeye başlıyor. Tabii bunlar aslında bu işin temeli. Bunlara sahip olduğunuzda ve sizin üreti, ürettiğiniz kültürünüz, iç turizminizi, bu domestik turist dediğimiz şey, fazla kültür ürettim. İçeride kendi adamlarımı tutuyorum ve çok fazla diğer wonderlardan ve bu bahsetmiş olduğum şekilde kazanılan turizmler diğer ülkelerden fazla olduğu takdirde turist çekmeye başlıyorsunuz tur başına ve o dönemki nüfus yoğunluğu, medeniyet sayısı gibi bir arka tarafta yapılan gizli bir hesaplama üzerinden total turizmi yakaladığınız anda oyunu kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi bunun devamında e, bir konu daha var tabii ki. Bu taktiklerini birazcık vermek istiyorum. Yani olabildiğince hızlı bir şekilde bu e, sistemin kafanızda yer etmesini istiyorum. Çünkü inanın en çok zorlanacağınız şey tam oyunu kazanacağım derken biri kültür kazanıyor. Tam oyunu kazanacağım derken öbürü faith'le, inançla, dini puanla kazanıyor. E, zafer tiplerini öğrendiğiniz takdirde nasıl durduracağınızı da beraberinde biliyor olacaksınız. Şimdi dünya harikaları, mesela bu çok az bilinen bir şeydir. Dünya harikaları normalde e, atıyorum iki şey getiriyor, turizm getiriyor. Her çağ geçtiğinde, teknolojisi ilerlediğinizde klasikten moderne, işte pardon, e, klasikten orta çağa, orta çağdan Rönesans'a gibi gidiyorsunuz ya. Her çağ bunlar artı turizm kazanmaya başlıyor. Şehir duvarları her yeni duvar yaptığınızda ve çağ ilerledikçe eskidikleri için bir sanat eseri kıvamına geldikleri için ekstra turizm getirmeye başlıyor. Din, kültür bölgeleri birlikte kullanıldığı takdirde turizm için, kültür için inanılmaz başarılı. Yani ikisini bir arada götürmenizi tavsiye ederim. Ee, bir diğer de ilerleyen teknolojiler size o bilim açıldıkça bilim bölgelerinden de bu bahsettiğim kampüs distriklerden de ekstra bonus getiren bazı teknolojik geliştirmeler yapabiliyorlar. Ee, bunlar arka tarafta otomatik olan şeyler. Yani sizin düşünmeniz gerekiyor çünkü siz zamanda ve çağda ilerledikçe bunlar arka tarafta olmaya devam ediyor olacaklar. Sizin hesabınızın bir parçası olmak zorunda değil. Yeter ki sahip olun e, dünya harikalarına ve bunları yapabilin. Bunun dışında az bilinen üç tane çok önemli şey var arkadaşlar. Ee, diğer medeniyetlerle aynı yönetim şekline sahipseniz daha mutlu oluyorsunuz ve otomatik turizm katsayınız artıyor. İkincisi sınırları açmak. Normalde şehir devletleriyle ya da şehir devletleri diyorum, e, bir diğer medeniyetle örnek vermem gerekirse bir anlaşma yapmaya çalışıyorsunuz. Şu an bunlar bana sinirli oldukları için tabii ki hepsi mutsuz olduğu için bana bunu vermeyecekler ama e, şurada Open Borders diye bir özellik geliyor arkadaşlar. E, sınırları aç. Siz sınırları açtığınızda otomatik sizin turizm kazanımlarınız inanılmaz artıyor arkadaşlar. Bir diğer konuda bütün diğer medeniyetlerle ticaret yaptıkça onlardan turist kazanmaya başlıyorsunuz. E, bu oyundaki en önemli e, faktörlerden birkaç tanesiydi. Tabii bunun dışında etkin olan birkaç bir şey daha var arkadaşlar. Bunlara da bir hemen üzerine girmem lazım. Hatırlatma olarak e, yapıyorum bunları. Amerika ve Fransa'nın çok önemli turizm bonusları var arkadaşlar. Amerika film stüdyosu yapıyor ve her film stüdyosu e, bizim bu tiyatro bölgesindeki televizyon kuleleri, broadcast e, yayın kuleleri yerine film stüdyosu olarak ekleniyor. Bunu yaptığınızda yüzde yüz turizm kazandırıyor. O, o şehirde on turizm varsa yirmi turizme çıkıyor. Fransa e, tur başına biriken toplam turizm puanında yaptığı dünya harikası kadar ekstra yüzde yüz turizm kazanıyor ki inanılmaz kuvvetli. Bunlar ülkelerden gelen bonuslar. Ticaret rotaları, her bir yaptığımız ülkeyle yapılan ticarette yüzde yirmi beş turizm çekiyoruz. Aynı şekilde sınırları açmak da bize yüzde yirmi beş turizm katkı sağlıyor. Bunlar çok büyük rakamlar. Yönetim kartlarında ilerleyen zamanlarda online communities dediği çevrimiçi topluluklar ve satellite broadcast dediğimiz uydu yayınları ki bunu oyun içerisinden göstereceğim size.
Ee, şurada görmüş olduğunuz sosyal medyayı keşfettiğimizde buradaki online communities alanımıza ekstra her bir ticaret rotası için bize turizm kazandırmaya başlıyor. Aynı şekilde biraz daha geride olması lazımdı. Um, Cultural Heritage. Bir saniye. Şuradan devam edeceğim. Satellite Broadcast. Ee, uydular. Onları hatırlamaya çalışıyorum nerede olduğunu. Sanırım bunlar. Ha, evet, Satellite Broadcast. Space Race. Uz- uzay kartı. Hemen göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Ee, burada da Space Race kartı da aynı şekilde e, sizin bütün var olan müzik türlerinizde yayın yaptığı için uydusal tüm ülkelere turizm bonusu ve katkısı sağlayacak şekilde yerleşmenizi sağlıyor. Bu kartları doğru şekilde hükümetiniz kartları içerisinde kullandığınızda durdurulamaz bir turizm gücüne sahip olmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Teknolojide matbaayı keşfettiğinizde printing dediğimiz ve bilgisayarı keşfettiğinizde otomatik turizm bonuslarınız artıyor. Özellikle matbaayı keşfettiğinizde yüzde yüz turizm getiriyor yazılı eserler. Yazılı eser dediğim şu görmüş olduğunuz bu küçük kitaplar. Müzik eserleri dediğim şu görmüş olduğunuz notalar şeklinde olanlar. Resimler vesaire. Bunların dini ya da işte e, portre, işte manzara gibi diğer ayrımları da var. Son olarak bunların çünkü içerisindeki bir şey daha anlatacağım size arkadaşlar. E, yönetim şeklinde bunlar zaman olarak arka tarafta civicler içerisinde gene bilimde olduğu gibi otomatik çalışan bazı getiriler de var. Örnek veriyorum, siz aydınlanmaya geldiğinizde e, bu yönetim mor hatta gittiğinizde e, rakibin ürettiği dini kutsal emanetler size daha az etki ediyor. Ondan sonra biz aynı şekilde kendi dinimizi bu Reliquaries diye yayının baş, yani videonun başında anlattığım dini puanları üçe katlayan bir dinsel e, yönetim kısmına girdiğimizde o dinimizi nasıl diyeyim inanç şeklini değiştirdiğimizde ekstra turizm kazanıyoruz. Ee, farklı dinlere mensup medeniyetler kutsal emanetler sebebiyle gelişen turizmde et, e, eksi etkilenir. Şimdi dinin önemi burada çıkıyor. Eğer ben kendi dinime rakipleri çevirmeye başlayabildiysem kültürel olarak da onları etkilemeye başlıyorum. Çünkü bu dinin bulunduğu bölge bir turizm açmaya başlıyor diyebilirim. Önder insanlardan iki tane tüccar e, var olan ticaret rotalarımızdan turizm katkısını arttırtıyor ve bir tane de bilim adamı, e, bilim insanı e, Mary Leakey, bu da arkeolojik eserlerin ekstra turizm getirmesine yardımcı oluyor diye kısaca anlatabilirim bunları. E, çok detaylı bir konu, çok derin bir konu biliyorum ama e, kulak aşinalığı, en azından görsel olarak neye benzediklerini görmek, anlamak e, iyi hissedecektir diye düşünüyorum. Ve e, son olarak da artık benim şu an bu oyunun sonunda size göstereceğim şekilde dört turist daha kazandığım anda ben oyunu kazanıyorum pozisyondayım. Burada birazcık risk alıp bir şey üretmeyi bırakıp hani bu tiyatro bölgelerini yapıyoruz ya, şu aşağıda projeler var ya arkadaşlar. Burada Tiyatro festivali, tiyatro festivali, tiyatro festivali, tiyatro festivali. Artık durmadan bunu üretebilir burası. Çünkü artık kazanmak üzereyim. Diğer rakiplerim üzerine zaten baskıyı kurmuşum. Almak üzereyim ve bunun üzerinden devam ediyor olacağım. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi tile'ların kendi üzerine kültür bonusları da var. Bunlara da özellikle dikkat ederek yerleşmeniz önemli. Benim bu oyunda kültüre gidiyor olmamın sebebi çok fazla kahve, kültür getiren bir tile tipi ve yanında gene kültür getiren bir dünya doğa harikası vardı. Bunları değerlendirerek kültüre gitmenin en mantıklı şekil olacağına karar verdim. Ve buradan da devam ettim arkadaşlar. Şimdi buradaki bütün şehirlerimizde pek çok şey bitti. Ee, üretimler bitti. Artık gene dediğim gibi oyunun kazanma noktasına geldiğimde işi birazcık devam ettireceğim. Bir diğer ekstra konu, eğer ki yanınızda bir size kültür sağlayan, şurada görmüş olduğunuz mor renkte bir kültür sağlayan şehir devlet varsa, bununla bunu kendinize bağladığınızda bu şehir devleti her bir başkentinize ilk önce iki tane kültür getiriyor. Sonra üç elçi yolladığınızda tiyatro bölgelerinden ikişer kültür de almaya başlıyorsunuz. Sonra bir de altı elçi yolladığınızda her bir tiyatro bölgesi için artı iki kültür daha alıyorsunuz. Ve bunu kendime bağladığımda bu şehri, her şehir devletinin farklı bir özelliği vardı. Bu da e, diğer şehir devletlerine yolladığım ticaret rotalarından bana ekstra kültür getirtiyor arkadaşlar. Yani her şehir devletinin böyle farklı getirileri var. Bunları okuyarak bakmanız önemli. Ee, artık çok şey yapacak bir şeyimiz kalmadı. Televizyon kulelerimiz inşa ediliyor. Müzik eserlerimizi, sanat eserlerimizi koyduk. Yönetim şeklimiz tamam. Ee, doğa parklarımızı naturalistlerle kurduk. Bir sürü ajanımız, her şey etrafta çalışıyor. Bakıyoruz. dört tane daha turiste ihtiyacım var. Buradan mesela bana ekstra bonus sağlayacak bir şey var mı? Evet, ne oldu? Çağ atladığım için normalde sadece tiyatro yakınlık bonusunu veren kart aynı zamanda hem yakınlık bonusu veriyor ve içerideki her bir stadyum binası için, ki stadyum aynı zamanda turizm vesaire getiren bir e, genişleme ve bunlar e, Rise and Fall ve sonrasında gelen, expansion'lara gelen bir özellik. Bunlar size bir bonus sağlıyor. Ve arka tarafta her tur bir wonder yapmaya devam ediyorum. Televizyon kulelerini yapmaya devam ediyorum. Dünya harikaları yapmaya devam ediyorum. Ayasofya'yı yapmışım zaten. Ondan sonra buralarda artık e, beni durdurabilecek herhangi bir güç yok. Şöyle bakıyorum hızlı bir şekilde nerelerine yerleştirebilirim diye. Tiyatro bölgeleri mesela, bunlara gireceğiz. Devam. Şu paneli artık açık tutabilirim. kırk bir turiste yükseldi. Kaldı üç turist. Şimdi zaten buradaki yapacağım diğer binaların ve şu arka tarafta bitirecek olan tiyatro projelerinin etkisini görüyor olacağız arkadaşlar. Bunlar size zafere giden yolda açıyor. Derken bir zafer tabii ki.
Gene e, müthiş ve muhteşem bir e, sinematikle birlikte e, dünya üzerine bıraktığımız izlerin aslında ne kadar değerli olduğunu bize hatırlatıp kültürümüzün sonsuza kadar devam edeceğiyle ilgili müthiş bir e, sinematikle karşımıza çıkıyor. E, yayınlarda da zaten e, görmüşsünüzdür, dinlemişsinizdir bunu en son aldığımda. Diyerek artık yavaştan sanırım e, toparlamış olacağız. Kültür zaferini alıp bitirdiğinizde oyunu artık başka bir zafer tipinde kazanmayı öğrenmiş olacaksınız. Ee, uzun bir konu. Elimden geldiğince kısa, hızlı ve net anlatmaya çalıştım. Tekrar teşekkürler arkadaşlar vaktinizi ayırdığınız için. Yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki canlı yayınımızda veya YouTube videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Seviliyorsunuz.